Merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün başlıktan da anladığınız gibi tatil valizimi hazırlıyorum. Arkadaşlar biliyorum ki hepiniz diyeceksiniz ki okullar açılıyor, nasıl tatile gidiyorsunuz? Arkadaşlar benim e, okul kaydımda bir sıkıntı oluştu. Ondan dolayı bir hafta o okula gecikmeli gideceğim. Yani ilk hafta okula gidemeyeceğim. Biz de ailecek dedik ki bundan yararlanarak en azından bir tatile gidelim. Ufak bir tatile gidelim. Onun için iki günlüğüne bungalov kiraladık arkadaşlar. Biliyorsunuz geçen yaz villa kiralamıştık ve villaya gitmiştik. Bu sefer de dedik ki bir farklılık olsun, bungalova gidelim. Onun için şimdi önünde gördüğünüz bavulu hazırlayacağız. Burada da kıyafetlerim var, görüyorsunuz. Ee, çok şey koymayacağım. Hepsi mayo olacak. Çünkü suyun içinden çıkmıyoruz biz arkadaşlar. Girdiğimizde sürekli suyun içindeyiz. Çünkü zaten oraya gitmemizin amacı havuz arkadaşlar. Onun için çok bir kıyafet koymayacağım. Daha çok mayo koyacağım. Zaten e, birazdan gösterince anlayacaksınız. Bu arada bu koca bavulun hepsi benim olmayacak. Ailemden de bazıları bunun içinde olacak. Buna göre hazırlıyorum yani. Bilginize olsun. İlk olarak yolculukta giyeceğimi göstereceğim arkadaşlar. Bu arada kısa bir yolculuk vlog da çekeceğim. Haberiniz olsun. Sadece like atıp abone olun. Yeterlisi, gerisi bende arkadaşlar. Şöyle bir elbisem var. Hem rahat hem de böyle güzel, tatil için uyumlu olur diye düşündüm. Onun için yolculukta bunu giymeye karar verdim. Hem en azından yolculukta giyiyorum. Yanıma böyle bir elbise de almış oluyorum. Tatilin içinde de giyerim diye düşündüm. Onun için böyle bir elbise giymeye karar verdim. Yolculukta bunu giyeceğim. Şimdi yolculukta giyeceğim şeyi gösterdiğime göre asıl bavulumuzu hazırlamaya geçiyoruz. İlk olarak kalından bahsedeceğim arkadaşlar. Yanıma şöyle bir hırka alıyorum. Neden hırka alıyorsunuz dediğinize diğer gibiyim. Arkadaşlar çünkü akşamleyin soğuk olabilir ve esebilir. Ondan dolayı hani böyle bahçede otururuz falan üşüyebilirim. Ondan dolayı bir de Eylül ayına girdiğimiz için havalar o kadar sıcak değil. Ondan dolayı böyle bir tane ceket alma gereksinim duydum ve aldım. Şuraya hemen koyuyorum. İkincisi şöyle bir tane eşortman aldım arkadaşlar. Yanıma diğer şeylerin hepsi şort. Annem dedi ki yanına bir tane eşortman al en azından. Hani dediğim gibi giy, belki gece eser falan. Veya dönüşte eşortman giymek isterim. Onun için yanıma bir tane yedek olarak eşortman aldım. Şu şekilde bir eşortman arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Düz böyle bir eşortman. Bunu yanıma getiriyorum. Bizde çünkü zaten aslında yanımıza aldığımız her şey ne olur ne olmaz diye arkadaşlar. Yoksa iki parça çek çek koyuyorum. Neyse. Bir şey olmaz. Sıkıntı değil. Yanıma şöyle tiril tiril bir elbisem var arkadaşlar. Bunu da getiriyorum. Aslında bunu ne için getiriyorum? Havuzdan çıktıktan sonra arkadaşlar üstünüzdeki nem bayağı nem olduğu için üstünüze böyle pantolon giymeniz, uzun şeyler giymeniz çok zor oluyor arkadaşlar. Onun için böyle tiril tiril elbiseler giymeyi havuzdan sonra tercih ediyorum. Onun için böyle bir elbise getirdim. Dediğim gibi yolculukta getirdiğim de giyerim zaten havuzdan sonra. Onun için yani sıkıntı yok. Bir tane böyle koydum.
Sonra geceleyin giymek için şöyle bir şortlu takım getirdim. Veya havuzdan sonra giymek için. Şöyle göstereyim hemen. Aslında takım değil, ben takım yaptım arkadaşlar. Şöyle bir tişört. Hemen katlayıp koyuyorum. Buraya koydum. Ee, sonrası şöyle bir şort. Bunu da koyuyorum. Bunu da bu arada kumaşı tiril tiril. Çok güzel. Sonra ise arkadaşlar bir tane daha şort takım var. Aslında bu şort değil, kalpli arkadaşlar. Göstereyim hemen. Zaten videolarımdan görmüşsünüzdür. Şöyle çiçekli bir, çok güzel bir kalplim var. Bunu da koymak istedim. Ve bu takımda arkadaşlar. Ben takım yapmadım. Ve üstünde şöyle bir tişörtü vardı. Direkt ben bunu koydum. Evet arkadaşlar, şimdi normal olarak giyeceklerim bu kadar da. Asıl mayolara geçiyoruz. Arkadaşlar ilk olarak şöyle bir şort üst mayom var. Nasıl olacağını da bilmiyorum. Gerçekten ne söyleyebilirim bilmiyorum. Ama böyle bunları denizde, havuzda giymek için arkadaşlar. Çok açık giymek istemeyenler için. Ben de almıştım geçen sene denizde giymek için. Şöyle bir takım. Altı da şöyle. Kumaşı çok güzel. Ben bunu evde bile giyiyordum. O kadar güzel bir kumaşı var. Böyle. Bunu da yanıma alıyorum. Belki video çektiğim, havuzu vlog falan çektiğimde bunu giyerim. Çünkü gerçekten videolarda öyle mayo ile gözükmeyi seven bir insan değilim. Ondan dolayı hani bunu giyerim diye düşündüm. Onun için getiriyorum. Buraya yerleştirdim. Sonra zaten havuza, e, havuz çantamı hazırladığım videomda görmüştünüz. Yeni aldığım şöyle bir mayom var. Etekli mayo. Bunu da getiriyorum. En sevdiğim mayolarımdan biri çünkü. Şöyle koyuyorum. Bunun da kumaşı çok güzel. Rengi de çok güzel. Çok beğendim. Şöyle katlıyorum. Mayo katlamak biraz zor arkadaşlar. Bu şekilde olanlar böyle kayıyor falan. Sonra şöyle bir mayom var. Bu iki sene falan önce görmüştünüz zaten. Şöyle bir mayom var. Arkası şöyle bu arada. Bunu da getiriyorum. Çünkü gerçekten mayo çok gerek oluyor. Mesela yemek yerken hani ıslak mayoyla kalmak istemiyorum. Onun için temiz mayo giyiyorum. Yemekte sulu sulu olmamak için. Ondan sonra bir daha havuza giriyorum. Onun için bayağı mayo aldım. Şöyle koyuyorum. Sonrasında işte şöyle bir bikini takımım var arkadaşlar. Çok göstermek istemiyorum. Böyle bir bikini takımım var. Bunun üstü de var. Bunu koyuyorum. Dediğim gibi dört tane koyuyorum. Bir güne iki tane, bir güne iki tane olarak ayırıyorum. Sonra arkadaşlar iki tane bone koyuyorum. Aslında bu ikisini de belki ben kullanmam. Birini ablam, birini ben kullanabiliriz. Ama ben hani bu bez bone ya, belki kurumaz diye bunu da getirmek istedim. Belki ablam da kullanır dediğim gibi. Şöyle bir bone. Bunun takılması bu arada çok zor arkadaşlar. Bilirler böyle takan bone falan. Çok zor takılıyor. Bunu koyuyorum. Çünkü yüzerken arkadaşlar önünüze saç gelince rahat yüzemiyorsunuz. Onun için aslında bone çok önemli. Şöyle bir tane de bone var. Bunu büyük ihtimalle en çok takarım. Çünkü bunun kumaşı daha güzel. Bunu da koydum. Ve gözlüğümü koyuyorum. Ardından şapkamı arkadaşlar şöyle.
Otururken falan takmalık şapka. Bunu hemen şu köşeye koyuyorum. Bir saniye arkadaşlar şuradan. Hemen bu poşetimi alayım. Bayağı uzak. Sonra şöyle bir poşetim var. Hemen bunun içindekilerini gösteriyorum. Dalin şampuan. Böyle. Burada hepsini böyle streçledim arkadaşlar dökülmemeleri için. Küçük kaplara koyacaktım. Ama sonra vazgeçtim, böyle koydum direktmen. Şöyle yine Dalin saç spreyi. Reklam değil bu arada arkadaşlar. Dalin saç spreyi şöyle jelatinledim. Sonra böyle bir parfüm. Daha doğrusu kolonya, bebek kolonyası. Ben böyle şeyler sıkmayı seviyorum. Açımını da böyle jelatinledim. Çünkü bunlar çok dökülüyor. Çantama bile koyduğumda dökülüyorlar arkadaşlar. Sonra en en önemli şey güneş kremi. Şöyle bu zaten paketli, benim jelatinlememe gerek kalmadı. Şöyle bir reklam değil arkadaşlar. Marka gösteriyorum. Reklam değil. Şöyle. Ben böyle vücuda sürülen güneş kremleri yüzüme sevme, e, sürmeyi sevmiyorum arkadaşlar. Onun için ayrıca yüzüme sürmek için de bir güneş kremi getirdim. Şöyle bu da paketledim. Ve ardından bolca siyah toka ve lastik toka koydum arkadaşlar. Çünkü gerçekten orada hani bonelerin altında toka takıyorsunuz ya, ıslanıyor. Onun için bir de benim ablalarım falan da olduğu için bayağı fazla siyah toka ve lastik toka koydum bunun içine. Hiç göstermeye gerek yok. Böyle. Sonra tarağımı koydum. Babamın gözlüğü. Babamın gözlüğünü de koydum. Ve kendi gözlüğüm. Şöyle. Bunu biliyorsunuz ki Halfet'ten almıştım. Videolarımı izleyenler bilir. Çok beğeniyorum bu gözlüğümü de. Sonra lip gloss'um, lip glosslarımı aldım. Bir lip balm, biri lip gloss arkadaşlar. Şöyle aldım. Çok güzel. Bunları da bu poşetin içine koydum. Çünkü burada dökülme, dökülen şeyler var. Mesela şampuan gibi. Ondan dolayı bunları poşetin içine koydum. Hem de jelatinledim. Çünkü geçen sefer gittiğimizde arkadaşlar poşetin içine dökülmüştü. Poşete koymam rağmen. Dökülmüştü. Ondan dolayı önlemini aldım. Şöyle bir poşetin içinde. Bunu da böyle koyuyorum arkadaşlar. Ve benim bavulum ve böyle oldu arkadaşlar. Buraya dediğim gibi poşetin içindekilerini koydum. Buraya mayolarımı, buraya da kıyafetlerimi koydum. Böyle oldu arkadaşlar. Benim bavulum böyle. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olup like etmeyi unutmayın. Tatil vloglar gelecek. Beklemede kalın. Görüşmek üzere.